Ayakta ölçmüyor değil mi?
Yok.
Onlar
Evet, yukarıya doğru sıvayabiliriz. İsterseniz ben de yardımcı olayım.
Valimizin tansiyon neticesini öğrenmek isteriz basın olarak.
Evet, tabii.
Sesli olarak rica ediyoruz.
Sayın Valim, tansiyonunuz 10'a 8. Birazcık düşük kabul edebiliriz gibi. Bir de nabzınıza bakmak istiyorum müsaadenizle. Onunla karşılaştıralım en azından. Şöyle yapacağız. Şöyle ben güneş için şöyle kapatıyorum. Nabzımız 80, oksijen satürasyonumuz da 98. Gayet güzel.
Gördüğünüz gibi.